Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Rönesans hümanizminin en etkili düşünürlerinden biri olan Pico della Mirandola'yı ele alacağız. Pico, özellikle İnsan Onurunun Savunması adlı eseriyle tanınır ve bu eser, insanın özgürlüğü, potansiyeli ve evrendeki yeri üzerine derin felsefi düşünceler içerir. Bugün Pico'nun yaşamını, felsefi görüşlerini ve Rönesans dönemindeki etkilerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Genç adam, Pico della Mirandola kimdir ve Rönesans düşüncesine olan katkıları nelerdir? İnsan Onurunun Savunması adlı eseri neden bu kadar önemlidir? Pico della Mirandola. Merhaba genç adam. Ben Pico della Mirandola, 1463 yılında İtalya'nın Mirandola kentinde doğdum. Hayatım boyunca felsefi ve dini düşünceler üzerine çalıştım ve bu düşünceleri birleştirme çabasında oldum. İnsan Onurunun Savunması adlı eserimde, insanın evrendeki yerini ve özgürlüğünü savundum. İnsan, Tanrı tarafından belirli bir biçimde yaratılmamış, aksine kendi potansiyelini gerçekleştirme özgürlüğüne sahip bir varlık olarak yaratılmıştır. Bu görüş, Rönesans hümanizminin temel ilkelerinden biridir. İnsan, kendi kaderini belirleyebilir ve bu, onun onurunu ve değerini artıran bir özelliktir. Genç adam, 900 Tez adlı eserinizden ve bu eserin nasıl sapkın ilan edildiğinden bahseder misiniz? Bu olay, dönemin entelektüel çevrelerinde nasıl bir yankı uyandırdı? Pico della Mirandola, 1486 yılında farklı felsefi ve dini sistemleri birleştiren 900 tezimi yayımladım. Bu tezleri Roma'da savunmak istedim. Ancak bazıları Hristiyan doktrinine aykırı bulunarak sapkın ilan edildi. Bu olay, dönemin entelektüel çevrelerinde büyük bir yankı uyandırdı ve ben Roma'dan kaçmak zorunda kaldım. Ancak Medici ailesinin koruması altında Floransa'ya yerleşerek çalışmalarımı sürdürdüm. 900 Tez, benim evrensel hakikati keşfetme ve farklı öğretileri birleştirme çabamın bir yansımasıdır. Genç adam, Kabbala ve mistisizme olan ilginiz de oldukça dikkat çekici. Bu alanlardaki çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz? Pico della Mirandola, Kabbala, Yahudi mistisizminin derin bir öğreti sistemidir ve ben bu öğretileri Hristiyan teolojisiyle uzlaştırmaya çalıştım. Kabbala, evrenin gizemlerini ve Tanrı'nın doğasını anlamak için mistik bir yol sunar. Benim için Kabbala, insanın Tanrı ile olan ilişkisini derinleştiren bir araçtır. Bu öğretileri diğer felsefi sistemlerle birleştirerek insanın Tanrı'ya ve evrene olan anlayışını genişletmeye çalıştım. Pico, hayatınız ve felsefi görüşleriniz gerçekten ilham verici. Özellikle insan onuru ve özgürlüğü üzerine olan düşünceleriniz, Rönesans hümanizminin temellerini atan fikirler arasında yer alıyor. Sizi daha fazla tanımak ve düşüncelerinizi keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Başka sorularım olduğunda sizi tekrar bulabilir miyim? Pico della Mirandola. Elbette genç adam. Her zaman burada, insanın potansiyelini ve özgürlüğünü savunmak için olacağım.
Unutma, insan kendi kaderini belirleme gücüne sahip en yüce varlıktır.